Sayın Ahmet Özdoğan Bey'in yaptığı konuşmayı hayretle, biraz da acıyarak dinledim. Şimdi buraya gelip Yusuf Günay, Abdurrahim Albayrak Galatasaray Spor Kulübü'nü dava etti demek bir suçluluk psikolojisinin ürünüdür. Biz neyi dava etmişiz ben size anlatayım. Genel kurullarda divan başkanlığı elbette ki Galatasaray Spor Kulübü'nü temsil eder. Ve genel kurullarda olan herhangi bir hadise için tek dava muhatabı, ki bunu hukukta zorunlu muhataplık denir, Galatasaray Spor Kulübü olarak açılır. Yani ben Ahmet Özdoğan benden daha iyi Galatasaraylı, ben daha kötü bir Galatasaraylıyım ve Galatasaray Spor Kulübü'nü dava ediyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Ki ben konuşmamın başında söyledim. Bu konuda içtihat haline gelmiş, daha önce yaşadığımız bir filmin sonunda Yargıtay Hukuk Genel Kurulu bir karar vermiş. İdari ibrasızlık hukuki bir müessese değildir demiş. Biz de bunun için davaya gittik. Yani Galatasaray Spor Kulübü'nü dava etmedik. Bunu bile bile burada Abdurrahim Albayrak ve Yusuf Günay Galatasaray Spor Kulübü'nü dava etti demek aslında bir acizliktir. Bunu söylemek isterim. Çünkü aslında bu Galatasaray'ın belki tüzüğünü daha hukuka uygun bir şekilde değiştirmesini sağlayacaktır. Aslında bence tartışılması gereken ya da değerlendirilmesi gereken konu şudur. Kendisi Galatasaray Spor Kulübü Hukuk Müşavirliği'nin tedbirin kaldırılması için başvurduğunu söyledi. Bence bu alkışlanması gereken bir şey. Yönetim kurulu olarak Sayın Başkanımız, bizler hepimiz hukuk müşavirimize şunu söyledik. Bu davayı sonuna kadar Galatasaray Spor Kulübü adına savunacaksın. Hiçbir şekilde bize bilgi vermene dahi gerek yok. Bilgi de vermeyeceksin. Biz bu şekilde herhangi bir en ufak bir baskı yapmak bir tarafa, objektif bir karar çıkması için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bu da gerçekten takdir edilmesi gereken bir şey. Burada gerçekten bu polemiklere gerek yok. Yani bizim dava açmamız kadar, Galatasaray adına doğruyu aramamız kadar doğru bir yol, doğru bir yer olamaz. Tartışılması gereken Ahmet Özdoğan Beylerin açtığı davadır.
Ya da feri müdahale olarak başvuru talebidir. Neden? Böyle bir şeye niçin ihtiyaç hissedilmiştir? Zaten yürüyen bir mahkeme var. Eğer mahkeme bizi haklı görmezse seçime gideceğiz. Bizi haklı görürse de yolumuza devam edeceğiz. İkinci bir dava yoluna, yani feri müdahale yoluna gitmenin gerekçesine ki Galatasaray bugün belki Şampiyonlar Ligi'nin de daha güçlü bir mücadeleyle ortaya çıkacağı bir takım oluşturma sürecinde. Birincisi bu. İkincisi mali yapıdan yapılandırma noktasının tam ortasındayız. Bence izah edilmesi gereken konu budur. Bu konu Sayın Özdağ'ı belli ki germiş biraz. Ve burada o edayla bu konuşmayı yapıyor. Yani Yusuf Günay ve Abdurrahim Albayrak Galatasaray Spor Kulübü'nü dava etti. Bu ancak bir çocuğun söyleyebileceği bir laf. Bir çocuk söyleyebilir bunu. Elbette ki ben zorunlu muhatap olarak bunu yapmak durumundayım. Ve bu da Galatasaray'ın yararına olan bir şeydir. Baştan beri söylüyorum. Sayın Başkanımız da söyledi, biz de söyledik. Hiçbir şekilde ayrıştırıcı cümle, ayrıştırıcı bir üslup kullanmayacağız. Baştan sona ayrıştırıcı bir üslubu da burada konuşan Ahmet Özdağ Bey'in kendisi. Demagojiye gerek yok. Sonuçta Galatasaray hepimizin ortak değeri, hepimizin ortak sevdası. Sizleri saygıyla selamlıyorum.